Sevgili aboneler merhaba. Zengin kadrosu ve muhteşem senaryosu ile izleyici karşısına çıkmaya hazırlaşan Kirli Sepeti dizi oyuncularının gerçek yaşlarını ve aslen nereli olduklarını sizlere özel olarak araştırdık. Serkay Tütüncü, karizmatik oyuncu yedi Şubat bin dokuz yüz doksan bir yılında İzmir'de hayata gözlerini açmıştır. otuz iki yaşında olan oyuncu aslen Arnavut asıllıdır. Cansu Tosun, güzel oyuncu yirmi altı Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Almanya'da dünyaya gelmiştir. otuz beş yaşındaki oyuncu Kayseri kökenlidir. Devrim Yakut, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara'da doğan oyuncu, doğma büyüme Ankara kökenlidir. Ceren Moray, beş Haziran bin dokuz yüz seksen beş yılında Diyarbakır'da memur bir ailede dünyaya gelen oyuncu, aslen Diyarbakır kökenlidir. Ayça Bingöl, Türk oyuncu ve seslendirme sanatçısı, on altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş beş yılı İstanbul doğumludur. Aydan Şener, bir Mart bin dokuz yüz altmış üç yılında Kilis'te dünyaya gelen oyuncu, aslen Kırım Tatarıdır. Serhat Kılıç, sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beş yılı Ankara doğumlu olan başarılı oyuncu, aslen Malatya kökenlidir. Deniz Sarıkaş, yirmi Nisan bin dokuz yüz doksan iki yılı İstanbul doğumlu olan yetenekli oyuncu, aslen Erzincan kökenlidir. Melisa Döngel, güzel oyuncu on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da hayata gözlerini açmıştır. yirmi dört yaşında olan oyuncunun annesi Rus asıllıdır. Halil İbrahim Ceyhan, karizmatik oyuncu on üç Aralık bin dokuz yüz seksen iki yılı Sivas doğumludur. kırk bir yaşında olan başarılı oyuncu aslen Sivas kökenlidir. Peki sizler hangi oyuncunun gerçek memleketine şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Teşekkür ediyoruz.